Evet değerli Sarıkamış dostları, nereye geldik? Kenceköy Çayağzı Mahallesi'ne geldik. Yine Çayağzı Mahallesi sakinlerinden Ümit Ünlü abiye doğum günü sürprizi. Kendileri burada Çağlayan Aile Et ve Balık Lokantası'ndalar. Değerli Ayşe ablamızla birlikte baş başa akşam yemeğindeler. Gidelim kıymetli büyüğümüz Ümit Ünlü ağabeyimizin doğum gününü kutlayalım. Vay vay vay. Selamünaleyküm, merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyi şükür olsun. Sizler iyisiniz. Hayırlı işleriniz olsun.
Elhamdülillah. Buyurun. Teşekkür ederim.
Bu akşam Çağlayan Et ve Balık Lokantası'ndayız kıymetli dostlar. Burada bir büyüğümüz, değerli büyüğümüz Ümit Ünlü ağabeyimize doğum günü sürprizi yapacağız. Kendileri eşi Ayşe hanımefendi ile birlikte burada ve gidelim. Selamünaleyküm, merhabalar, merhabalar, hayırlı işleriniz olsun. Kıymetli büyük, iki değerli büyüğümüz burada. Bu akşam kimin doğum günü varmış? Değerli büyüğümüz Ümit Ünlü abimizin doğum günü varmış. Kıymetli eşi Ayşe ablamızla birlikte burada Çağlayan Et ve Balık Lokantası'nda akşam yemeklerindeler baş başa. Kıymetli büyüğümüz değerli abimize böyle mum üfleteceğiz burada. Bir yaşına daha baş, basmanın mutluluğunu burada değerli eşiyle birlikte akşam yemeğinde yaşayacaklar. Değerli abi, maşallah keyifler güzel.
Ben telefon
Güzel.
Akşam sefasındasınız değerli ablamızla birlikte burada. Sağlıklı yaşar diyoruz. Bu güzel doğum günü sürprizi sana kimlerden geldi?
Se Semih oğlum.
Sayalım isimlerini. Evet.
Benim bildiğim.
Evet, şimdi sayıyoruz sana değerli Ümit abim, sayalım sana yine kızın Rüş, Rüşhan, Aslı hanımefendiler, oğlun Melih, Semih Ünlü'den ve yeğenlerin Esra ve Erdinç'ten sağlıklı yaşlar diliyorlar.
Hmm.
En kötü günün böyle olsun diyoruz.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Böyle ama ben mumu sana tek üfletmeyeceğim. Değerli büyüğümüz Ayşe ablamla birlikte üfleteceğim. Birlikte üfler, üfler misiniz?
Hadi üfleyelim.
Hadi Ümit abicim. üç, iki, bir, sıfır diyoruz. Kuvvetli bir alkış alıyoruz Ümit abime. Kuvvetli bir alkış alıyoruz. Sağlık dolu yıllar diliyoruz kendisine.
Sağ ol.
Evet. Sağlıklı yıllar, nice yıllar abicim. Yine Ümit abicim buradan duygularını alabilir miyim?
Hadi söyle konuş.
altmış beş yaşına girdim.
Maşallah.
Duygu ne olur?
Duygularım darmadağın diyorsun.
altmış altı yaş. altmış altı.
<laughs> altmış altı yaşına girdik.
altmış altı.
Rabbim değerli büyüğümüz yine Ayşe ablamızla birlikte nice güzel yaşlara ermeniz temennisiyle
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
sağlıkla. Abicim
Bu
Sağ ol canım.
size
zamana kadar kendisi için yaşadı. Şimdiden sonra da bizim aramızda olmasını diliyoruz.
<laughs> sağlıkla.
Çok teşekkürler. Hepsi var olsun.
Eksik olmayın.
Çocuklarımızın Allah uzun ömürler versin.
Sağ ol canım.
Eksik olmayın.
Hepsine teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz abi.
Allah razı olsunlar.
Dedim, eksik olmayın. Sağlıklı yıllar.
Peki, çok sağ olun.
Evet, sizlere de hayırlı işler diliyoruz. Yine burada e, Çağlayan Et ve Balık Lokantası değerli işletmeci arkadaşlarımıza hayırlı işler olsun,
Tekrar hoş geldin.
Çok teşekkürler.
bereketli işleri işler olsun diyoruz.
Çok te- Ayağına sağlık. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet. Afiyet olsun sizlere de.
Sağ ol canım.
Ayaklarınıza sağlık senin de.
Ne demek.